223 kilometre ile ikinci yakıt molamızı veriyoruz. Selamünaleyküm. Nasıl abi? Nasıl gidiyor sence? Zahmet doldurabilir misin? Eskişehir-Konya yolunu devam ediyoruz. Yol yapım çalışması sebebiyle bölünmüş bir yoldan gidiş geliş yol sürmeye devam ediyoruz. Bölünmüş yola da 4 kilometre kaldı söylenmiş. Şu anda 87-90 kilometre hızlarla yokuş çıkıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. 180 kilometre yolumuz kaldı. 255 kilometre yolu bitirdik. Şimdi şuradan sola geçelim. Sinyalimizi verelim. Bu tırı geçelim arkadaşlar. Velhasılı kelam Honda PCX sizi üzmez, uzun yola da götürür. Burada önemli olan sürücüsü. Siz gidebilir misiniz? Siz sürebilir misiniz? Burada önemli olan bu arkadaşlar. Uzun yol tecrübeniz var ise, ekipmanınız tam ise, motosikletiniz bakımlı ise, sağlığınız saatiniz de yerinde ise acele etmeden güzel güzel dinlene dinlene molalarınızı vere vere geze geze güzel güzel sürüşünüzü yaparsanız arkadaşlar Honda PCX'te Türkiye turunu yapabilirsiniz.